Merhaba, bu bölümde tarihin mutfağına gireceğiz ve tarihsel bilginin nasıl üretildiğini, yani geçmişin o dağınık ve karmaşık parçalarının nasıl bir araya getirilerek anlamlı bir hikayeye dönüştürüldüğünü adım adım keşfedeceğiz. Peki hiç düşündünüz mü? Nasıl oluyor da yüzlerce hatta binlerce yıl önce yaşanmış olayları bu kadar ayrıntılı bilebiliyoruz? Geçmişin o derin sırlarının perdesini nasıl aralıyoruz? İşte işin sırrı tam da burada başlıyor. Bir tarihçi aslında geçmişin peşine düşmüş bir dedektif gibidir. İpuçlarını toplar, kanıtları birleştirir ve sabırla geçmişin büyük resmini ortaya çıkarır. Peki, bu dedektifin alet çantasında neler var? Yani geçmişin kilitli kapılarını açmak için hangi özel araçları, hangi bilimleri kullanıyor? Gelin şimdi bu çantayı birlikte açalım. Çantadan çıkan ilk ve belki de en bilinen aletimiz arkeoloji, yani kazı bilimi. Toprağın metrelerce altındaki şehirleri, unutulmuş eşyaları, kısacası geçmişin o somut, dokunabildiğimiz kanıtlarını gün ışığına çıkarır. Özellikle yazının henüz olmadığı o karanlık dönemler var ya, işte o dönemleri bize fısıldayan yegane şey arkeolojidir. Şimdi gelelim belgelerin, yani yazılı kanıtların dünyasına. Diplomatik, bu bilim dalı devletler arası anlaşmaların, padişah fermanlarının sahte mi, gerçek mi olduğunu anlar. Yani bir belgenin sadece ne yazdığına değil, neden ve hangi amaçla yazıldığına da bakar. Kısacası mürekkebin ardındaki niyeti okur. Coğrafya ise çok basit ama çok önemli bir soru sorar. Neden orada oldu? Bir olayın yaşandığı yerin iklimi, dağları, nehirleri o toplumu nasıl şekillendirdi? Düşünsenize, Nil Nehri olmasaydı bugün bildiğimiz Mısır medeniyeti olabilir miydi? İşte coğrafya bu can alıcı bağlantıyı kurar. Sırada epigrafi var, yani kitabe bilimi. O, taşların sessiz dilini çözen bir uzmandır. Orhun abideleri gibi tarihin adeta taş sayfalara kazındığı o anıtsal metinleri işte bu bilim dalı sayesinde okuyup anlayabiliyoruz. Antropoloji ise odağını doğrudan insanın kendisine çevirir. Bir mağarada bulunan birkaç kemik parçasından yola çıkarak o insanın kökenini, ne yediğini, nasıl yaşadığını anlamaya çalışır. Kısacası insanın binlerce yıllık kültürel serüveninin izini sürer. Ve geldik en keyifli aletlerden birine, nümizmatik, yani eski para bilimi. Avucunuzdaki o küçücük metal paranın aslında bir imparatorluğun ekonomik gücünü, sanat anlayışını, kullandığı alfabeyi ve hatta hükümdarının yüzünü size gösterebileceğini hiç düşündünüz mü? İşte nümizmatik bu sessiz metal tanıkları konuşturur. Kronoloji. İşte bu, tarihin adeta iskeletidir. Onsuz her şey anlamsız bir yığına dönüşür. Olayları doğru bir zaman çizgisine oturtmazsak, hangisinin neden, hangisinin sonuç olduğunu asla anlayamayız. Zamanın haritasını çıkararak o büyük resmi görmemizi sağlar.
Kimya, dedektifimizin adli tıp laboratuvarı gibidir. Özellikle şu meşhur karbon 14 metodu sayesinde bulunan bir kemiğin, bir parşömenin ya da ahşap bir eşyanın yaşını neredeyse kesin olarak belirleyebilir. Bu da kanıtın ne kadar eski olduğunu bilimsel olarak mühürlemek demektir. Filoloji, yani dil bilimi, kelimelerin ruhuna inmemizi sağlar. Çünkü diller canlıdır, zamanla değişir. Yüzyıllar önce kullanılan bir kelime bugün bambaşka bir anlama gelebilir. İşte filoloji bu dilsel evrimi takip ederek eski metinlerin bize gerçekten ne anlattığını çözmemize yardım eder. Etnografya, bir toplumun ruhunu inceler. Resmi belgelerde yazmayan ama yaşamın tam da içinde olan her şey onun konusudur. Düğünler, bayramlar, inanışlar, yemekler. Bu gelenekler o toplumun kimliğine dair bize en samimi ipuçlarını verir. Paleografi ise tam bir şifre çözücüdür. Zamanla unutulmuş alfabeleri ve okunması zorlaşmış el yazısı stillerini deşifre ederek kütüphanelerde sessizce bekleyen o paha biçilmez eserlerin yeniden konuşmasını sağlar. Heraldik, kulağa biraz havalı geliyor değil mi? Bu bilim dalı armaları ve mühürleri inceler. Bir armadaki her sembolün, her rengin bir anlamı vardır. Heraldik, bu sembollerin dilini çözerek bir ailenin veya devletin statüsü hakkında bize önemli ipuçları verir. Ve çantamızdaki son alet sosyoloji. O, tek tek ağaçlara değil, ormanın bütününe bakar. Göçler, devrimler gibi büyük toplumsal hareketlerin nedenlerini ve sonuçlarını analiz eder, böylece olaylara çok daha geniş bir perspektiften bakmamızı sağlar. Evet, dedektifimizin alet çantası artık ağzına kadar dolu. Şimdi sıra geldi olay yerinden topladığı kanıtları, yani tarihsel kaynakları masaya yatırıp incelemeye. Bakın, bir dedektif için görgü tanığıyla sonradan duyulan bir dedikoduyu ayırt etmek hayati önem taşır, değil mi? İşte tarihçi için de durum aynıdır. Birinci elden kaynaklar olayın görgü tanıklarıdır. O dönemden kalma bir mektup, bir anı defteri veya bir ferman. İkinci elden kaynaklar ise bu tanıkların ifadelerini analiz ederek yazılmış raporlar gibidir. Tıpkı bizim ders kitaplarımız gibi. Ve bu kanıtlar çok farklı şekillerde karşımıza çıkabilir. Bazen bir dede masalı gibi nesilden nesile aktarılan sözlü bir efsanedir. Bazen kil tablete kazınmış yazılı bir kanundur. Bazen yakın tarihten kalma bir fotoğraf veya sesli bir kayıttır. Bazen de bir arkeoloğun topraktan çıkardığı, o dönemde kullanılmış basit bir eşyadır. Unutmayın, hepsi geçmişten bir parça taşır. Peki, aletler tamam, kanıtlar masanın üzerinde. Dedektifimiz, yani tarihçi, bu soruşturmaya hangi adımları izleyerek başlar?
İşte bu işin bilimsel bir yöntemi var. Genellikle 5 adımdan oluşur. Önce neyi araştıracağını belirlersin, yani konu belirleme. Sonra bu konuyla ilgili ne var ne yok, bütün kaynakları tararsın. Topladığın kanıtları bir düzene sokar, sınıflandırırsın. Sonra soruşturmanın kalbine gelirsin, eleştiri. Yani kaynakları sorguya çekersin. Ve en sonunda tüm parçaları birleştirerek hikayeyi oluşturursun. Yani sentez ve yazım aşamasına geçersin.
O dördüncü adım, yani eleştiri, her şeyin kilitlendiği yerdir. Tarihçi burada adeta bir savcıya dönüşür ve kaynağı sorguya çeker. Anlattıkların diğer kanıtlarla çelişiyor mu? Bunu yazarken bir amacın, bir ön yargın var mıydı? Aynı olayın farklı tanıkları ne diyor? Ve en önemlisi, olayı bugünün gözüyle değil, o günün şartlarıyla değerlendirmeliyiz.
Gördüğünüz gibi tüm bu titiz ve meşakkatli sürecin sonunda tarihçinin tek bir amacı vardır. Kendi görüşlerini değil, kanıtların gösterdiği hakikati ortaya çıkarmak.
Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi, tarih yazmak, tarih yapmak kadar mühimdir. Yazan, yapana sadık kalmazsa, değişmeyen hakikat insanlığı şaşırtacak bir mahiyet alır. Kısacası, geçmişi doğru anlamak, geleceği doğru inşa etmenin ilk adımıdır. Ve bu adımı atmak bir dedektifin titizliğini ve bir bilim insanının hakikate olan sarsılmaz sadakatini gerektirir.